Kayıt alıyorum. Okey. Biraz lenften bahsediyordum. Lenf bedenimizdeki kan gibi temel sıvılardan biri ve %96'sı su. Sudan oluşuyor. Kanı pompalayan bir kalbimiz var. Kalp kasımız var. Ancak lenfler sadece kaslar kasıldığında harekete geçiyor. Yani siz hareket etmezseniz lenfleriniz hareket etmiyor. Lenfin hareket etmesi neden önemli? Çünkü hücrenin içerisinden hareketle atığı çıkartıyor. Vücuttaki fazla sıvıyı, atıkları atan sistem lenfatik sistemimiz. Ve bağışıklığın üzerinde çok çok önemli bir rolü var. İşte neden reglisin iyi gelecek? Çünkü şu an bedeninde ödem var. Sıvı fazlalığı var ama lenflerin çalışmıyorsa o sıvı fazlalığını sistemden dışarıya atamıyor. Bu lenf sistemi birbirine bağlı birçok düğümden oluşuyor ve bu düğümler böyle fasulyeye benziyor ve bunların arasında da lenf damarları var. En büyük lenf, bir saniye kabul ediyorum. En büyük lenf düğümleri koltuk altı, boyun ve kasıklarda daha çok var. Bu akşam da biraz buraları rahatlatan hareketler yapacağız. Lenf yukarıdan aşağıya doğru sıvı hareket ediyor. O yüzden hep yukarıdan aşağıya doğru onları rahatlatıp aşağıya doğru çekeceğiz. Eller hep yumuşak ve rahat olacak. Böyle büyük bir baskı yapmıyoruz. Çünkü lenf damarları cilde çok yakın. Çok yakın olduğu için böyle bastıra bastıra bir şey yapmıyoruz. Hep çok nazik, hafif basınç uygulayarak yapacağımız bir masaj bu. Yeni gelenler hoş geldiniz. Göremiyorum şu anda çünkü kendimi sabitledim. Rahat bir oturuşa gelin. Önce biraz nefesle başlayacağım. Nefesi de karından şöyle göstereyim. Notlarım. <laughs> Elleri buraya yerleştir. Rahat bir oturuşa gel. Eğer sandalyede oturuyorsan ayaklarını da yere koyabilirsin. İster böyle yumruk yapıp üst üste koyabilirsin. Ya da bir elini karnına yerleştir. Alt karnına ve buradaki karın hareketini elinle hissediyor olacaksın. Omuzlarını geriye doğru al. Çok yavaş bir nefes çalışması yapacağız. Neden nefes çalışmasıyla başlıyorum? Çünkü nefes bedenin pompası. Ve biz ne yapıyoruz? Suyu pompalıyoruz değil mi? Sıvıyı pompalıyoruz. Derin nefes almak en önemli lenfatik drenajın kısımlarından biri. Bedende nefes bir pompa gibi çalışıyor. Ve bu pompa düğümlere ve damarlara sıvıyı atmak için Bu hareketi yapıyor. Şimdi ellerini koydun alt karnına, omuzları geriye doğru yuvarladın. 5 tane derin nefes alacağız. Nefesi burnundan alacaksın, ağzından mum üfler gibi vereceksin. Ve nefes aldığında alt karnının böyle şiştiğini hisset. Okey. Almaya başla burnundan nefesini. Bir daha. Her nefes arasında minicik bir dinleniyorum. Daha uzun da dinlenebilirsin kendin yaptığında. Nefes al. Ve ağzından son nefes. Ve boşalt. Ve boşaltırken de karnın içeriye doğru bir pompa gibi geriye doğru çek. Okey. Aslında şimdi bir sonraki hareket kasıkları olacak ama burada gösteremediğim için bugün kasıkları alt bölgeyi yapmayacağım. Üst bölgede devam ediyorum. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkacağım. Gövdenin iki yanını şöyle yukarıdan aşağıya demiştim ya. Bunu 20 kere yapabilirsin. 10 kere yapabilirsin. Yavaş yavaş aşağıya doğru nefesini tutmadan biz bugün 10 tane yapacağız ki diğer hareketlere de vaktimiz kalsın. Yukarıdan aşağıya doğru sıvazlıyorum. Şimdilik yağ sürdürmedim ele çünkü kıyafetler üzerinde gidiyoruz. Güzel. Bu yeterli ama bunu böyle 20 kere yapabilirsin. Şimdi koltuk altına geldim. En yoğun lenflerin olduğu yerler burası. Bir elini başının altına yerleştirip diğer elinin dört parmağını koltuk altına koyup dediğim gibi böyle cildin üzerinden yumuşakça, nazikçe yine burada bir 10 tur hızlı gitmiyorum. Hep çok nazik ve yavaş hareketlerle. Nefesini tutma, karnını da sıkma. Ekranımı düzelteceğim, devam edin. Ve yukarıdan aşağıya doğru gidiyorum. Okey. İndirdin kolunu diğer tarafa kaldır. Kolunun altını açtın. Dört parmağınla buradan yukarıdan aşağıya çok baskı yapmadan aşağıya doğru çekiyorum.
Okay. İndirdim kolu. Yine dört parmak kullanacağım. Şimdi yine başımın arkasına koydum. Burayı yaparken bir alt, hemen bir alta geldim. Burayı şimdi aşağıya doğru yuvarlakça indirebilirsin de istiyorsan, rahat edemiyorsan. Bazen buradaki kaslar izin vermeyebiliyor. Koltuk altının biraz aşağısını. Sonra diğer tarafa koltuk altının biraz aşağısı. Burada rahat edemedim ben. Şöyle rahat ettim. Benim rahat edemiyor olmamın bir sebebi var. Buradaki göğüs yapımı, o arkadaki kuyruk koltuk altına doğru, o aksesuar meme denilen, o biraz zorluyor beni bu hareketi yaparken. Parmağım takılıyor. Güzel. Diğer tarafa geçeceğim. Bu sefer biraz daha aşağıya indim. 1, 2 ve 3 kaburganın üzerine. Yavaş, yumuşak. Ve diğer tarafa. Bunu daha da yavaş yavaş yapabilirsin. Vaktin rahat olduğunda. Süper. Bir omuzlarını şimdi yuvarla önden arkaya. Yeterli. Şimdi parmaklarını köprücük kemiği ve bu ikisinin arasında şurada bir boşluk var. Buraya doğru yerleştiriyorsun. Çek, yani böyle bastırmıyorum. Küçük küçük hafif bas, böyle pompalayarak burayı daireler çiziyorum. Hatta önce şöyle yapalım. Küçük küçük biraz pompala bırak. Ellerini kaldırmıyorsun ve çok bastırmıyorsun. Küçük küçük pompala. Ve yanınızda bir yağ ya da krem varsa bundan sonrası için biraz parmak uçlarını alabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Çünkü biraz şimdi şöyle kaydırarak. Yani yine aslında bunsuz da yapabilirsiniz ama benim biraz buralarım hassas. O yüzden çok küçük, böyle çok yağlamadan parmak uçlarını.
Tam iki göğüs kafesinin ortası. Buradan yuvarlak yaparak köprücük kemiğinin altından, şurada işaretli bakın, <laughs> oraya kadar gidiyorsun. Bastırmıyorum. Küçük küçük. Burada biraz daha fazla oyalanabilirsin. Özellikle gripsen, öksürüyorsan, Covid dönemlerinde oluyor ya bazen artık. <laughs> Burası akciğerlerle ilgili. Okay. Şimdi diğer tarafa. Minik bastırmadan. Sevgi hoş geldin. Şu an görmüyorum çünkü kendimi sabitledim kayıt ettiğim için. Çok bastırmıyorsun. Şöyle bastıra bastıra değil, böyle yumuşak cildin üzerinden. Okay. Şimdi de elini şöyle yapıyorsun, bir elini tam köprücük kemiğinin üzerinden şöyle iki yana doğru üstünü ve altını yine bastırmadan, kızarması normal. Ve sonra diğer tarafa. Güzel. Biraz başı çevireceğim. Çok yavaş, yumuşakça. Isıtıyorum önce birazcık boynun etrafını. Ve ters tarafa. Yavaş, hep yavaş hareketler. Koşmadan. Nefesini bu arada ne yapıyorsun? Tutuyorsan nefes alıp vermeyi hatırlat kendine. Geldin şimdi ortaya. Kulakların arkasından küçük yuvarlaklar yaparak aşağıya doğru ineceğim. Sonra biraz aşağıya. Mesela grip olduğunuzda doktora gittiğinizde çocukken hatırlar mısınız? Boynun altına. Hemen buraları kontrol ederler. İşte oradaki o sıvı, oradaki harekete bakarlar. Eğer orası çok çalışıyorsa işte beden bakterilerle, virüslerle uğraşıyor. Şuraya geldim. Uğraşıyor demekmiş. Bunu da bugün bir yerde okudum. Çocukluğuma gittim. Buraları muayene ederlerdi ya küçükken. Şimdi de çeneye geldim. Çenenin ortasından çok hafif bastırarak yukarıya doğru. Çok hafif. Yani böyle şöyle bir itme yapmıyorum. Biz çene güzelliği için bir şey yapmıyoruz. Sadece buradaki lenf sistemini uyarıyoruz.
Yumuşak, sakin, minik minik hareketler. Şimdi de yine burada devam edeceğim. Bir elini çeneye koydun, öbür elini yukarıya doğru, kulağa doğru alıp boynun yanından aşağıya. Çok nazik, yumuşak. İstiyorsan gözlerini kapatabilirsin. Böyle kendini seviyormuş gibi 3-5 kere, 10 kere kendin yaparken tekrar edebilirsin. Ve aynısını öbür tarafa da yapacağız. Yukarıya doğru çektin. Eğer cilt çok kuruysa dediğim gibi parmak uçlarına birazcık yağ ya da krem ya da losyon kaydıracak bir şey sürebilirsin. Süper. Bir de şöyle parmakları çenenin altına, kulaklara kadar yavaş. Buralar hep çünkü lenflerle dolu. Zamanımız tükeniyor. Tamam, biliyorum. <laughs> Okey. Şimdi parmaklarını şöyle V yap. Ya, şunu yapabilirsin ya da merhaba Mr. Spark <laughs> buraya takabilirsin. Yukarıya. Değil mi? Spark mıydı? Merhaba dünyalı. Yavaş. Çok bastırmıyorum. Kulağın önü ve arkası. 9 dakika 35 saniyem var. Bittikten sonra yeni gelenlere de söylüyorum. Muhtemelen yetiştireceğim 9 dakikaya ama sohbet için kalmak isteyenler aynı linke tıklayarak girebilirler. Güzel. Şimdi burnun iki yanına özellikle sinüs ve baş ağrısı, burun tıkanıklığı olanlar için şu burun kanatlarını birazcık rahatlatalım. Bu yoktu planımda ama madem sinüsler dolu dediniz, buraya bastırabilirsin. Burayı şimdi ısıtıyorum. Omuzlar gevşek. <laughs> Ben çok germişim. Ama şimdi yapacağım hareket, buradan ısıttım. Buradaki sıvıları yumuşakça, hele ki gözaltı hiç baskı uygulamıyorum. En nazik cildin, yüzün en nazik bölümü cilt bölümü. Ay, cümleyi kuramadım. Anladınız. Hani oraya da şöyle şöyle masaj yapılır ya, krem sürülür ya.
Biraz şakakları da şöyle baş ağrısı olan varsa iyi gelsin. Ve buradan yavaşça alnına geçeceğim. İki kaşın ortasına, bu da masajımda yoktu ama şu an ekledim, baş ağrısı var dediğimizde iki kaşın başına parmağını koy. Bir 10 saniye kalacağız burada. Gözlerini kapatabilirsin. Yavaşça ellerini çek. Parmaklarını kanca yap ve kaşları iki yana doğru yine bastırmıyorum. Sadece yumuşakça cildin üzerinden iki yana doğru çekiyorum. Nefesin ne yapıyor? Tutuyor musun? Devam et. Güzel. Şimdi de parmaklarını alnına yerleştir. İki yana doğru, şakaklara doğru. Şimdi bütün sistemi çalıştırdık ve buradan aşağıya doğru çekmeye başladık. Burada bir hareket daha ekleyeceğim şimdi. Parmaklarını şöyle başına koy. Yukarıya doğru şöyle bir it. Burada biraz bastırabilirsin kafa derisine. Bunu 20 kere falan yapabilirsin. Özellikle başın ağrıyorsa bu çok iyi gelecek. Şimdi buradan aşağıya. Böyle sanki bir ipek mendille yüzünü aşağıya doğru okşuyorsun. Aynı benim yaptığım gibi yapabilirsin. Çene, kulaklar, aşağıya boynun iki yanından indin. Birazcık başın arkasına da dokunalım. Kafatasının arkada şöyle tam ortasında baş parmağını koyduğunda bir böyle çukur var. Oraya parmaklarını yerleştirip şöyle küçük küçük dairesel hareketlerle masaj yapabilirsin. Ve sonra aynı hat üzerinde onun iki yanına gel. Oraya. Ve buradan aşağıya yine oraları ne yaptım? Isıttım. Oradan aşağıya doğru boynun arkası. Yavaşça şimdi tekrardan göğüs kafesinin ortasına buraya geldin ve buraya biraz daire yap.
Ve bir elini getir, yerleştir tam o noktaya, kalbinin üzerine. Diğer elini de onun üzerine yerleştir. Yavaşça gözlerini kapat. Yaptığın bu pratiği birazcık hissetmek için. Gözlerini kapamak sana iyi gelmiyorsa bakışlarını yerde tek bir noktaya koyabilirsin. Odanın etrafında dolaşmasın. Bir önce nefes al burnundan. Ve elinin hareketine bak nefes alışınla ve yine mum üfler gibi ağzından. Ve avucunun altında atan kalbinin sesine birazcık kulak ver. Bak bakalım nasıl bu akşam var mı bir diyeceği sana? Ve avuçlarını birbirine sürt. Gözlerinin üzerine getir, yerleştir. Yavaşça başını ellerine doğru bırak. Birazcık yüzün avuçlarının içinde dinlensin. Omuzlarını gevşet ve karnını gevşet burada. İki burun deliğinden çok yavaş, sakin, derin bir nefes al. Ve ağzından sesli bir şekilde ha boşalt. Yavaşlıkla başını kaldır ve iki yana doğru açtın ellerini, gözlerini açabilirsin. Teşekkür ederim. Şu